Selam arkadaşlar, tekrardan videoma arkadaşlar selam. Videoma hoş geldiniz tekrardan. Bugün ben Avatar World oynamıştım. Avatar World'da çok az beğeni aldım. Yani sevmemişsiniz belli ki. Ben izledim. Baya baya kötü olmuş. Belki siliyorum onu. Yeniden Avatar World oynuyorum. Her neyse, bugün sizlerle birlikte Mega World yükledim. Ve Mega World oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten uzun süredir oynamıyorum. Eskiden şu an 11 yaşındayım arkadaşlar. 8-9 yaşımdan beri oynuyordum. Sonra sildim. Şimdi aylar sonra oynuyorum ve bir sürü güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Gerçekten can alıcı, bayıldım. Tek kelimede süper. Ama ben ilk başta oynadığım evi hepsinden niye bilmiyorum, çok seviyorum. Gerçekten muazzam ötesi ve gerçekten güzel bir yer burası. O yüzden burası benim evim olmasını istiyorum. Evim olmasın da burada bir şey oynarım diye düşünüyorum. Daha böyle çok vakit geçiririm. Şimdi bu üç karaktere ben isim koymak istiyorum. Şimdi bu kızın ismi Lena'ydı eskiden. Lena koymuştum. Şimdi Selin olacak. Bu kızın ismi Selin. Bunun ismi Mert olacak. Bunun ismi de Ada olacak. Bence gayet karakterlere güzel bir isim verdiğimi düşünerek güzel bir şey becerdim. Bence gayet güzel isimler oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar daha yeni kahvaltıdan kalktılar. Gerçekten kalkmadılar yeni kahvaltıdan. Sanki yemişler. Burada minnoş tatlı kekler de var. Selin kızım, hadi ye bakalım. Gerçekten güzel bir kek. Arkadaşımın doğum gününde yaptığım kekler. İki tane de bize saklamıştım. Hayatım, sen de bunu ister misin? Selin'cim al bunu da iç. Al hayatım, bu da senin. Ben de buradan kendime şöyle ne çıkarayım. Aa, burada çok güzel böyle şeyler vardı. Tahta kaletler. Bayılırım ben bunlara. Ben de yiyeyim hemen. İçeceğimi de içeyim. Evet kızım, içeceğini de iç bakalım.
Bitirdim anneciğim. Tamam kızım, şuraya bırakalım. Hayatım sen ne? Oh, bu kuru kuru gitmez ki, kruvasan gibi, Allah Allah. Bir çay ver bakayım. Doğrusu yemekten yeni kalkmıştık. Çay o kadar da soğumamış diye düşündüm. Kızım sen ne ister misin? Doğrusu süt içtin. Çocuklar pek çay uygun değil diye düşünüyorum. Sen süt içtin hem. Evet, şimdi ne yapalım? Birazdan akşam olacak. Ben gideyim banyoya. Gel banyoya duş alacağım. Ben de şey yapayım. Ben işe gidiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kal. Hoşça kal babacığım. Hoşça kal canım kızım. Gelirken sana ne alayım? Baba dondurma istiyorum. Tamam kızım, alacağım ben sana. Hadi ben kaçtım. Evet, babam da gitti. Ben de duşa girip çıkacağım. Ve işte duştan çıktım. Şimdi de saçımı tarayayım. Gerçekten çok temiz oldum. Evet, saçlarımı da şekillendirdiğime göre harika. Kızım gel, senin de saçını yapayım. Canım kızım benim. Sen temizsin, daha dün banyo almıştın zaten. Birazdan baban işten döner. Evet, işte işten geldim. Şimdi mağazaya geldim. Şimdi kızıma dondurma alacağım. Acaba şuradakilerden mi alsam, şuradakilerden mi? Bence bunların tadı daha güzel, büyüklüğünden bakmıyorum sonuçta. Hatta hepimiz alayım. Birini hayatıma, birini de bana. Akşam için bir şey alayım mı? Ne eksik acaba evden? Şampuanımız bitmişti mi? Yoksa bitmemişti mi? Muhtemelen bitmemiştir. İçecek olarak da vardır evde. Yani olmasa derdiler. Ben ödemeyi vereyim ve eve gideyim. La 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 la. İşte eve geldim. Tık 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 tık.
Ah galiba baban geldi kızım. Git kapıya bak canım. Ah dur ben bakacağım. Yaşasın babam geldi. Acaba bana dondurma almış mı? Senincim tabii ki de alır. O senin baban. Çık. Aa hayatım hoş geldin. Hoş bulduk. Oo paketle gelmişsin. Gel içeri. Evet paketle geldim. Kızımı kırmayacaktım tabii ki. Hatta bir kızımı almadım. Üçümüze de dondurma aldım. Yaşasın en sevdiklerimden. Aslında senin en sevdiğin bu değil ama. Ama bunları da çok seviyorum. Evet ben de bunları seviyorum. Zaten onların tadı çok iyi de değil ama gerçekten çok güzel. Pa yani. Evet bu da benim ya. Üçümüze de aldım yani. Biri yiyecek biri bakacak mı? Evet benim iyi kalpli kocam öyle değil. Kızım sen burada otursana. Hmm. Yok, yok, yok. Oha hayatım biraz yavaşlasana boğulacaksın. Yok yok ya. <coughs> Ay biraz soğukmuş. Buzluktan mı aldın? Ya ben buzluktan almamıştım da. İşte buzluktaydı, yeni çıkarmışlar. Ha, anladım. Bence gayet güzel. Ay yalamasanıza yiyin artık ya. Ay hasta olacağız hayatım, doktora gitmemizi mi istiyorsun Allah aşkına? Ya doktora gitmenizi Allah korusun niye isteyeyim ki? Bu arada hayatım ya biz kızımla düğüne gideceğiz de. Aa, ne zaman? <laughs> Korkma korkma sen de düğüne geleceksiniz. Sen bugün işte olurken bize davetiye göndermişler. Göndermişler. Aradılar. Açtım telefonu. Düğüne bizi çağıracakmışlar. Biz de gideceğizmiş. Gideceğiz mi? Ay tabii ki de gideceğiz. Beni çağırdı mı? Evet evet çağırdı. Üçümüzü de birden çağırdı hem de. Aa, o zaman iyi. O yüzden de bana giyinecek elbisem var burada. Yine belki bir elbiselere baktım. Makyaj gerekli bana. Makyaj almasan salona götür beni. Benim param yok ki. Tamam hayatım o iş bende. Benim kıyafetim de yok aslında. Kızım da yok. Alırız değil mi? Ay alırız alırız.
Evet, biz de yiyelim artık şu dondurmayı. Anneciğim ben biraz oyun oynayacağım. Ben de biraz dergi okuyacağım. Ve işte yine dergiler dergiler. Kızım dur, ben senin oyuncağını vereyim. Al tatlı kızım benim. Anne sen de benimle oynar mısın? Kızım benim yapılacak işlerim var, seninle mi uğraşacağım be? Tatlı kızım sonra oynarız. Babacığım sen benimle oynar mısın? Kızım işlerim var halledecek ya. Biliyorsun ki ofiste çalışıyorum yani. O yüzden de biraz dergi okuyayım, zihnim falan açılsın. Sonra oynarım. Ne oluyor ya? Babacığım sen her gün işten geldiğinde benimle oynaydın. Şimdi niye oynamadın ki? Kızım ya yorgunum hem de. Kızım dur, baba dinlensin biraz, işten geldi yorgun. Bak dondurma aldık getirdi sana. Yedin, şimdi ona dinlenme hakkı vermeliyiz. Hayatım istersen sen sonra oku dergiyi. Şimdi bence uzanmalısın. Uzanmalı mıyım? Zaten yorulmuştum, uzanacaktım. Çok okumaya bir halim yoktu. Kızım ben uyandığımda oynarız, tamam mı? Tamam baba. Evet. Ben uyuyayım. İyi geceler hayatım. Birazdan da akşam olur. Kızım sen oyuncağını oyna, koltukta otur. Gel. Akşam olunca. Ay akşam doldu ya. Benim de işlerim bitti. Yeri falan da süpürdüm gerçekten. Her yer tozdu kızım. Kızım artık biz de uyuyalım mı? Çok geç olduğunu düşündüm. Kızım geç oldu artık, biz de uyuyalım. Evet anne. Her tarafım tutulmuş, 2 saat oyuncak oynuyorum. Tabii bir yerden kalkmazsan öyle olur kızım. Hadi biz de pijamalarımızı giyip uyuyalım. Evet arkadaşlar, Miga World'un bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir oyunumu. Daha fazla Miga World oyunu oynamamı istersinizse kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.